Anneciğim saklambaç oynarken ben seni buldum, Yade'yi bulamadım.
Allah Allah. Nerede ki Yade?
Anneciğim kaç dakikadır arıyorum, bulamıyorum ya. Buradaki ablalara da sordum, bulamadık.
Gel bir yere bakalım.
Hadi gel. Gel bir bakalım anneciğim neredeymiş. Koş şu ağaçların arkasına bak, şu su deposunun arkasına bak. Hadi boru kaydırakların içine bak.
Tamam şuraya bakayım ben oraya.
O kaydırakların içine de saklanıyor. Gel bir bakalım.
Anne zaten.
O seviyor öyle gizlenip bizim onu aramamızı seviyor. Bakalım burada mı?
Oy.
Yok anneciğim, burada da yok.
Anne ben şunların içine bakayım abi.
Şu uçağın içine de git bir bak bakalım. Hadi uçağın içine de git bir bak. Oradan değil anneciğim. Oradan nasıl göreceksin? Uçağın içine git de bak. Hadi çabuk ya. Kızım küçük yola falan gider, bulamayız hadi.
Gel şuraya.
Hayır uçağın içine git bak, oraya saklanıyor bazen hadi. Gel çabuk. Hadi neredesin? Anneciğim gel bir de buralara bak, ben giremiyorum buraya, çabuk. Neredesin? Hadi hadi. Hadi hadi. Çabuk çabuk çabuk. Anneciğim kardeşini alır biri gider. Küçücük daha. Neredesin? Seni de bulamıyorum ya. Bak bakayım o ağaçların oralara bak. Markete mi gitti? Ne yaptı? Markete mi gitti acaba?
Anne ya niye bakıyorsun?
Çabuk çabuk. Bak hadi.
Ya anne nerede?
Bak şuradaki ağaçların arkasına da bak. Ağaçların arkasına da bak hadi. Çabuk ya. Polis arayacağım ha. Duydun mu? Duydun mu? Polisi mi arasak?
Evet.
Ay dur, şu Yade sandım ya. Hadi gel çabuk dedeyi arayalım eğer bulamazsak. Dur bir de şu tarafa gideyim. Dur bir de şu tarafa gidelim. <laughs> Seni yaramaz seni. Kız kaç saattir seni arıyoruz.
Sıra baba. Sıra bende. Anne anne.
Hırahende. Biz ta ne zaman...
Anne baba. Sıra bende. Ben kayboluyorum.
Ya hadi buraya gel. Çabuk. Gel şu dedeye ne diyelim biliyor musun? Dedeye ne diyelim biliyor musun? Gel ilerle bakayım. İlerle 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 ilerle. Bak pisicik geldi. Pisicik. Parkımızın kedisi. Yakalayın da sevin hadi biraz. Tırmalamasın. Hayır tırmalayabilir. Kızım dur. Korkuttun hayvanı. Tamam.